Yaptım, yükledim daha doğrusu. Şimdi bunu oynayacağız. Evet, böyle adamları alıyoruz ve başka adamın kalelerine gidiyoruz. Evet, böyle bir oyun. Evet, şunu deyince de adamlar gidiyor. Evet, işte böyle burada savaşıyoruz. Evet, şöyle böyle kaleye giriyoruz. Bir adam kaleden içeri patron giriyor. Ve böyle yani kol mol sallıyor. Öyle bir şeyler yapıyor. Evet. Böyle kalkan aldım mesela ben gene. Bir kılıç alayım. Evet, şimdi işte patron oldu bu. Evet, şimdi şu adamları alalım. Çünkü tek de değişik güçlü adam patron yani. O yüzden böyle patron giriyor içeri. Evet, patron girecek şimdi. Evet, gördüğünüz gibi patron girdi. Ve içeride kral da attı aşağı. Evet. Ses de yapayım isterseniz. Yani. Evet, ses ne ya? Neyse. Kalkanı geliştirdim. Yani ben kılıcı geliştirsem daha iyi olurdu ya bence. Evet, şimdi boss fight'a geldik. Boss'u öldürüyoruz. Evet, duyduğunuz gibi sesler biraz komik. Wow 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 falan diyorlar. Garip. Evet <laughs> diyorlar şimdi de. Evet, girdi patron gene içeri. Evet, onlar da olunca da bir buraya yapı yapıyoruz. Ben şu an kaleyi inşa edeceğim. Kalemiz bende bu olsun. Evet, şimdi adamlar top ile vuracağız. Bizim kalemize hücuma geliyorlar. Şimdi onlar da biz onları gittiğimiz gibi. Evet, içeri yerine paralarımızı çalıyorlar. Evet, onlar arkada bir adam girdi. Bir adamdan ne olacak yani? Bir adam girebildi. Ulan bir adam mı bulduk biz de? Evet, reklam geldi. Yani reklam sesini bir kısayım. Doğru, sesini de kısayım ki. Sanki manası var ya sesinin. Sesinin manası yok ki. Evet. Evet. Hani bu da ne uzun garip reklammış ya.
Adamlar dondu kaldı ya yerinde. Öf. Lan bir dakikalık reklam mı oldu ya? Videonun yarı yarı reklam çıktı lan, bu ne? Evet. Şu adamları da alalım. Hediye aldım. Bilmiyorum ne işe yaradığını bu arada. Evet. Yine savaşa geliyoruz. Bu sefer arkadaşlar azıcık adamla gireceğim çünkü onlar da azıcık adam koyuyor. Bu ne? 4 adam ne falan. Ben sana bir internet kesesim var ya. Evet, ben bir keseyim şu interneti. Kes. Evet. Evet, yaptım. Yapacaklarımı. Evet. Bir daha kılıcı güçlendirelim diyorum da ben sandım ki başka bir kılıç gelecek. Az adam koyacağım. Dedim ya az adam koymaya yani azıcık güldürdüm orada. Bu ona adamlar tam güçlü azı. O yüzden böyle yapıyorlar. Bak bu olabilir. Evet. Şimdi video 10 dakika yapacağım yeter. Evet, reklamlar video durduruyorum. Evet arkadaşlar, video kesmek zorunda kaldım. Çünkü reklam uzun bir reklammış. O yüzden video kesmek zorunda kaldım. Evet. Uzun bir reklamdı. O yüzden ben videoyu kestim. Bu arada üstteki can, demek ki o kadar askere ihtiyacımız var. Ama kral bir garip, yani kral normal asker güçlü diye yani garip bir şeyler olabilir. Evet, ben kılıcı geliştiriyorum yerine bir yani şövalyeye dönüştürmek istiyorum. Şatonunu bu olsun ya. Ben her şeyi sarıdan yapacağım. Böyle 10 dakika olursa bence yeter. Evet, bu oyunun belki serileri de gelir. Yorumları yazarsanız bunların serisini getireceğim. Siz isterseniz. Evet, bu arada Free Fire videom da var. Ona da yorum yazsanız kalp bırakırım. Yani.
Öyle diyorum yani. Evet, işte böyle bir şövalci. Ben ne diyorum ya? Konuşmayı bilmiyorum, savaşa gidiyorum. Lan bu ne? Allah. Arkadaşlar geberdik. Ama döveriz ya bunları. Dövdük evet. Biz onu hangi dilde ben anlamadım, bayrağı sanırım. Ne söylemiyor. Bulamadık. Cediyi. Para alayım, bombalayayım şunları. Çat çat çat. Evet, bombaladık ve para aldık. Bir şuna vereyim, bir şuna vereyim. Evet işte tam bir şövalci. Şövaşçı. Ben ne diyorum ya? Şu an kendi dediğim şeyler bilmiyorum. Öldük. Video durduracağım. Evet arkadaşlar, videoyu kesmek zorunda kaldım. Çünkü babam geldi. Evet. Şimdi bu sefer yenmemiz lazım. Ya. Gel lan. <laughs> Evet, bu arada ben tıklamıyorum. Kendileri savaşıyor. Şövalyeler. Evet, bu kaleyi kimse elimizden alamaz. Çünkü çok fazla askerimiz var. Askerlerimiz çok. Evet. Çok. Ben niye çıkaramıyorum ya? Ne şanssızım arkadaşlar. Bonus ne? Arkadaşlar, karpuz kafa buldum. Evet, yanlış duymadınız. Karpuz kafa ile bir maç yapalım. Arkadaşlar, ben mal mıyım? Nereye gidiyorum ya? Yani bu köy yerlerinin üzerine çıktığımda askerlerimiz geberiyor. Evet, şimdi buradan çat çat hızlanıyoruz ve evet, boss fight'a geldik. Karpuz kafamızın kafana kas var. Karpuzu kesiyoruz arkadaşlar. Evet, kesiyoruz. 1000 lira yaparak ben bir karakter açacağım. Bu kadar, o yüzden çabucak yapmam lazım. 10 dakika video oluyor çünkü. Evet.
Çık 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 çık. Videonun daha olacak bak. Ben paralarımızı çalmaya izin vermem. Çünkü parayla yapacağım o işi. Ve yine bir oha. Aa, bu Minecraft adam lan, bu kim? Evet arkadaşlar, paramızı çaldılar. Ben 1 lira yapıp o bir karakter açmazsam vallahi içim rahat olmaz he. Vallahi ben o karakteri açacağım. Açmak istiyorum çünkü. O karakteri ben açmazsam benim de ismim Uğur olmasın. Bir karakter açarak videoyu bitireceğim. Evet. Çok büyük bir ordumuz oldu. Oha oha. Bu orduyu kim yenecek? Evet. Üçüncü Dünya Savaşı'nı yapıyoruz. Evet, yendik gene. Artık bu şatoyu kimse elimizden almaz. Dünya Savaşı'nı gene yendi. Ben yeni bir karakter açarak videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Yarın alırız artık. Bay bay.